Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Her zamanki gibi dediğim gibi bilgilendirici videolar çekmeye devam ediyoruz. Ve videolarımızı sizden gelen sorular üzerine çekiyoruz. Gerçekten araç sahipleri neyi talep ediyor, sorunları neler, ona göre video çekiyoruz. O yüzden bu akşamki videomuzun konusuna geçmeden önce Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Tamir alt tire yazdığınız zaman bendeniz şahsımı göreceksiniz ve oradan bizi takip edebilirsiniz. Bugünkü konumuz ne olsun? Bugünkü konumuz otomatik şanzıman mı, manuel şanzıman mı sizce? Öncelikle bunu size sorayım. Ben e, tabii ki açıklamamı yapacağım ama ondan sonra siz de videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi her şanzımanın kendine göre artısı eksisi vardır, rahatlığı vardır vesaire. Şimdi öncelikle otomatik şanzımandan başlayalım. Otomatik şanzımanın rahatlığı, biliyorsunuz İstanbul trafiği, trafikte kullanması birebir. Çünkü İstanbul trafiğinde manuel şanzımanı dur kalk dur kalk dur kalk çok sıkıntı oluyor. O yüzden otomatik şanzıman o konuda çok rahat. Ama günümüz insanları otomatik şanzıman araba kullanmasını bilmiyorlar. Ya ustam nasıl bilmiyorlar onu da söyleyeyim size. Şimdi örnek veriyorum, trafikte gidiyorsunuz. Trafikte gidiyorsunuz, ışıklarda durdunuz. Araba D'de hala, frene bekle bastınız ama arabayı hala D'de tutuyorlar. Arkadaşlar sürekli siz güç veriyor e, şanzımana motor. O yüzden arabayı N'ye almanız lazım. Siz N'ye almazsanız bu da e, örnek veriyorum kavrama tip şanzımansa şanzımanın kavramasına zarar veriyor. Diğer türlü ise şanzımanın e, dişlerine ya da e, içindeki paletlerine zarar veriyor. O yüzden ışıklarda durduğunuz zaman kesinlikle D'den N'ye alın arabanızı. İkincisi ise e, şimdi şöyle söyleyeyim, yani seri olarak tabii ki de fazla seri değil ama günümüz araçları işte özellikle kavramalı araçları yaptılar, biraz daha seri oldu. Eskiden mesela sadece türbinli tip kavrama yoktu. Türbinli tip şanzımanlar vardı. Onlar biraz daha ağırdı yani kalkış esnasında. Diğer artısı olarak da şöyle söyleyeyim. Masraf, yani bu eksi olarak <laughs> biraz da geçecek ama masraf konusu şimdi şöyle: otomatik şanzıman kolay kolay arıza yapmıyor. Kolay kolay arıza yapmıyor ama yaptığı zaman da manuel şanzımana göre çok çok daha fazla masrafı çıkabiliyor. Bir diğer ise kavrama olayı. Kavrama olayı eskiden güzeldi. Türbün vardı. Çok güzeldi. Ama şu an kavrama olduğu için hani baskı balata manuelde var ama diğerinde de kavrama var. Bunun da kavraması oluyor. Özellikle D S G'lerde basınç tüpleri vesaire, onlar da bayağı bir masraflı oluyor. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Dur kalklarda, otomatik vites arabalarda dur kalklarda Fazla seri değil yani manuele göre. Ama dediğim yeni, yeni modeller biraz daha seri ama e, tabii ki de bir manuel gibi değil. Işıklarda beklerken de arabayı N'ye alacaksınız. D'de durmayacak. Peki bunun ne faydası olur? Birincisi şanzımana faydası olur. Şanzıman ömrünü uzatırsınız. Bir diğeri ise arabanın yakıt tasarrufu sağlar. Çünkü motor sürekli yüksek devirde çalışmıyor. Şanzımana güç iletmiyor. Şimdi gelelim manuel şanzımana. Manuel şanzıman ise e, tamamen dediğim gibi dişlilerden oluşuyor. Ama e, trafikte dur kalk dur kalk adamın ayağını koparıyor açıkçası. O yüzden manuel şanzıman biraz daha e, şoförler açısından, trafikte kullananlar, kullananlar açısından biraz daha sıkıntılı. E, debriyaj. Manuel şanzımanında şöyle bir şey, basık balata olayı var. Özellikle acemi şoförler çok basık balata yiyor. Bakıyorsunuz böyle adam hani ya üçle kalkanı görüyorum ben. Yani üçe takmış. Bir yerine üçe takmış. Bağırıyor. Debriyaj koku geliyor böyle. Üçle kalkanı görüyorum ben. Ayağı debriyajla, debriyajda sürekli o şekilde yarım debriyaj gidenleri gördüm ben. Manuel şanzımanında avantajı çok seri. Yani istediğiniz vitese taktığınızda istediğiniz gazla hareket edebilirsiniz. Masraf konusunda ise şöyle söyleyeyim. E, manuel şanzıman fazla bir masraf çıkartmıyor otomatiğe göre. Yani bu tabii ki de bu benim şahsi fikrim. Herkes farklı başka türlü düşünebilir. Manuel şanzıman e, tabii usta şoför olursa fazla masraf çıkartmaz. Ama bir de şöyle şoförler geliyor. Bazen geliyor bize. Otobanda giderken aniden adam şanzıman dağıtıyor. Ya ustam abi ne yaptın falan. Ya diyor vites beşte aniden çektim diyor. Zorla diyor. O da üçe çekmeye çalışmış. Bir anda bir bakıyorsunuz şanzımanı parçalamış. Bu da e, manuel şanzımanın eksisi ya da artısı olarak siz artık nasıl karar verirsiniz. Masraf konusu dedim ki manuel şanzıman daha masrafsız usta şoför olursanız. Peki ustacığım sen hangi e, senin şeyin nedir, favorin nedir? Şimdi arkadaşlar bizim zamanımızda tabii ki otomatik araba vardı ama İstanbul trafiğinde biz şoförlük öğrendiğimiz zamanlarda İstanbul'da bu kadar trafik yoktu. Biz manuelle alıştık ama ben manuelciyim işin açıkçası. Ama trafikte olduğu zaman dur kalk dur kalk artık ayağımız ağrıyor diyoruz ki ya otomatik araba olsaydı keşke diyoruz. Tabii ki de hepsinin artısı eksisi başka. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Soru soracaksanız da Instagram'dan bize sorarsanız direktmen kendimiz cevaplarız. Şanzıman yağı değişir mi onu da söyleyeyim. Şanzıman yağı tabii ki de her şanzımanın şanzıman yağı değişir. Bazı ustalar değişmez değişmez değil mi? Öyle bir şey yok. Yani sonuçta içeride dişler var. O yağ zamanla eskiyor. Her şanzımanın şanzıman yağı değişir. Her arabanın kilometresi de farklıdır arkadaşlar. Değişim kilometresi farklıdır. O yüzden fabrika kaç kilometredeyse o kilometrede muhakkak değiştirmeniz lazım. Videonun sonuna gel geldik ama önce şunu söyleyeyim. Instagram'dan bizi takip eder, edebilirsiniz. Tamir alt tire yazdığınız zaman Bizi orada göreceksiniz. E, bugün söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Neydi sloganımız? Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar.